Şifalı çayı koyduk. Öğlen yaklaşırken. Uf, sabah sağlam kalkmıştık. Şimdi tek sinek yok. Tek bir tane yok. Ve pislikleri kaldırdıktan sonra şimdi otururken bilgisayarda bir tane varmış be. Kaçtı. Göğsümde bir şeyler, sancılar falan gibi hafiften. Ne yaptılar? O boklarda tekrar şey mi vardı? Zatüre virüsü mü? Olabilir. Onu da ben Mehmet Yusuf. Evet, hastanedeki boşuna demedi. Tekrar geleceksin. Geleceğini biliyoruz. Tekrar seni oraya düşürür. Bu virüslerle, mikroplarla. Çünkü bu sabahki pisliklerde değişik bir koku vardı. <coughs> Kaç komşuyu katletti anasını satayım. Bir de nani katıyor. En azından millet bilsin, tekrar hastaneye düşersen nereden kaynaklı olduğu belli. Anında bir sinek daldı böyle, kovduk dışarı. Hoş gelmiş değiller buraya. Şuraya bakın yani. Bunlar gibi olsaydım böyle kumpas kuranlar gibi giderdim hastaneye, rapor alırdım ve birini suçlardım vurdu diye. <laughs> Hiç Allah'tan korkuları yok iftirayla falan. O davayı yediğimde davaları kameram yoktu. Ondan sonra kaç tane? 3-4 tane yere serdim. Çünkü saldırdılar. Beyzbol sopasıyla, sustalıyla falan. Hepsi kayıttaydı. O yüzden şikayet etmediler.
Bu şiddete başvurmuşum iftiraları falan. Kaç kere dedik be polis, burada yok mu kamera, yok mu sinek kayboldu. Koskocaman o tekrar gönderdi bunu buraya. Bu beni çok seviyormuş, o yüzden geliyormuş. Dur bakalım sevecek mi, yanına gidelim. Beni çok seven kedi geliyor mu? Dur seveyim. Okşayacağım sadece seni. Dur lan kaçma dur be. Eyvah eyvah eyvah. Beni çok seven kedi. Gel seveyim, gel okşayayım. <laughs> Beni çok seven kedin geldi. Kedim şiiri gibi tıkırtımı duydu çay içtiğimi. Kedim şiiri gibi burnumu uzattığımı anladı. Tıkırttığı çıkardık, burnumuzu uzattık. Can dost kesildi. Sen beni çok seviyor kesildi be. Şaşmaz. <laughs> Kedinin uzun kulakları var. Ta oradan duyuyor geliyor be. Böyle telepatik yönetiyorlar. Hem boklarını hem naralarını, diğerlerinin de havlamalarını, her şeyini. İstedikleri kanala parazit yollasın diye, sinek yollasın diye dikiyorlar. Belliydi neyle yapıyorlar, sinekler daldı önce. Sonra bir kelebek sürekli burada. Jet gibi. Pencere kapalı. Frekansı oradan falso alamaz. Telepatik mi bilmem. Yoksa bu lowest of the low trafficking goods taşıdığında mı var bir alet? Çünkü hepsinde var diye şüpheleniyoruz. Şüpheci. <laughs> Çünkü resmini gördük, kayıtlarını, belgelerini gördük internette. CIA, Illuminati, Mossad.
<laughs> Ses dalgası lazer gibi. O kedi seni çok seviyor galiba be. Sürekli burada. Ne zaman burada? Çıktığımda yoktu. Her zaman öyle. Başlayınca keyfe. <laughs> Allah'ım yarabbim. Aynen böyle yönetiyorlar boklarını da. Aynen böyle yönetiyorlar naralarını da. Eczane önündeki paspasımız aşağı gelecek, turlayacak apartmanın etrafını durmadan turnike gibi ve naraları patlatacak. Nerede? Penceremin önünde. Gelecekler penceremin önünde kavgaya tutuşacaklar. Naralarla. Gelecekler pancurumun üstünde tepinecekler. Bir yorum, paylaşım ertesi. Gelecekler 6-7 tane giriş kapımızın önünde paspasın etrafında. Paspas belgesi. Veya apartmanın içinde ma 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 sesimi duyunca çıkma hazır oluyorum. Beni dışarı çıkar içeri aldılar. Veya apartmanın giriş kapısının önünde pencereler açıkken. Söyletiyorsun beni. Kasıtlı yapıyorsun, paylaşacağım bilerek. Seni savcıya vereceğim. Hayvanları sevmiyorum. Hayvan düşmanı. Ne diyeyim, burada temiz havaya çıkınca biraz göğsümdeki ağrı da dindi. Neden acaba? Odamdan niye vardı? Ve mutfakta. Arkadan mı geliyor bir şey? Olabilir. Onu da ben bilmiyorum. Bu şeyin de işlemi başladı anasını satayım. Böyle kramp gibi bir şey var ayağımda. Evet, bir tane daha gönderiyoruz. O kapattığım tahtayla aradan girdi. Tahtayı kaldırdı. O da gaza getirme peşinde. Aynı noktaya mı serileceksin sen? Sen de beni çok seviyorsun değil mi? Illuminati kaçaklar. Toksoplazm PKK Driye.
Çok komik be. Burnunu uzatır uzatmaz aslan kesiliyorlar. Yıldırım kesiliyorlar. Allah'a şükür diyelim, penceremizin önünden 6-7 tane yok olmuyordu sürekli. Ve ben onları kovuyordum. Bu Parkafe şimdi vefat eden pat kendini gösteriyordu. Başkaları diyordu ona, o senin işin zor. Çünkü aynı iş. Hepsi aynı meslekte. Illuminati Cat Juggling. Elimizde boş karton kutusuyla gidiyoruz oraya. Boş mu bilmem. Fakat kedi yuvası olacağı kesin. Ne yapalım be, o deliği kapatmamız lazım. Fakat yine kaldıracaklar kesinlikle. Kafesin oraya girişi kapattık. Hala duruyor galiba. O da uzun sürmez. Niye kaldırdınız lan, babanızın tahtası mı? Bizden gelmişti o tahta. Babanın yeri mi? Kediler oradan girecek. Sıçacaklar oraya. Nöbetleşe. Aynı noktaya. Üst üste. Toksoplazmalı PKK'dır diye. Evet. O kadar zaman geçti. Şimdi bu reklam panosunu açığa çıkarttık. Onu kaldır. Başka bir şifre koy. O deliği kapatacak bir şey var mı bakalım. Tekrar bu fırladığı uzun bacaklı şey uçuyordu be. Şuraya bakın, kanatları yok, uçuyor be. <laughs> Nasıl bir yaratık lan bu? Bakın uçuyor be. Arkaya saklandı. Kamera utangaç. Bu bozulmuş sinek aletinin şeyi olabilir mi? Kaç tane sinek aleti bozuk. YPD yazıyor. YPG değil. Yusuf Pislik Defediyor.
Şu ufacık delikten giriyorlar ya. Var mı böyle bir şey? Nasıl olacak şimdi? Tutmuyor ki. Böyle bir şey yaptık fakat buradan girebilirler be. Daha lazım. O diğerini taktığımızda <coughs> bak dedik takıyoruz. Kaldır görelim, açığa çık dedik. Açığa çıkmaktan hiçbir endişeleri yok ki. Hadi deneyelim bakalım. Tutmazsa başka bir şey düşünürüz. Evet, tutmazsa daha var be. <coughs> Kaç tane sinek aleti <coughs> bozduk. Saldırıyı düşünün. Açık kalmış.
Öbür taraf.
Başımın üstünde böcek var.
Yok yok, öbür taraf. Ha. Gördün mü?
Ha, buraya konmuş.
Yanlış şey. Yapma ya. Telefon. Al sana bir şey getireyim mi?
Yok, o ölmüş kendinden. Döktüm biraz. Sanki işe yaradı bu çay. Ne diyelim, belki bu göğüsteki hala kabızız. Sürekli gaz yapıyor. Belki gaz nedeni gaz. Belki zatürenin de nedeni gaz. Sonra bir işimiz var. İnşallah uçan maymunlar yaşamayız. Çünkü ilanını verdi be. Kapatıp paylaşıyoruz.